Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bisiklete nasıl şerit döşenir arkadaşlar onu göstereceğim. Ben bir tane daha videoya çekmiştim. Onu da izlemediyseniz aşağıya koyarım arkadaşlar açıklamaya. Oradan izleyebilirsiniz. İlk öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şerit ledim var. Daha sonra çift taraflı bant var arkadaşlar. Siyah bant, bunu eğer güçlendirmek için takacağım. Bir tane de makas var. O zaman başlayalım hemen. İlk öncelikle bisikletimizi ayarlıyoruz. Şöyle. Buradan ben şuraya kadar takacağım arkadaşlar. Yani şurayı hemen kaybetmiyorum. Makasımı alıyorum. Burayı şöyle kesme yerinden tam kestim. Düştü. Daha sonra çift taraflı bantımı alıyorum. Şurada ucu. Bunu çekiyorum. Ve şerit ledimize şuradan takıyorum. Bu arada ses geliyor olabilir. Çünkü çatıda çekiyorum. Şöyle. Hemen döşeyelim arkadaşlar. Bayağı uzun sürecek. Bu zor olabilir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi döşedim. Bu arada kırmızı bant da olabilir. Silikonlu olan. Bende o da var. Ama onu şimdi ikiye bölmek zor olur. Bu tam şerit lete göre yani inceliği. Daha sonra şuradan şöyle göstereyim. Ucunu açıyorum ve buradan çekiyorum. Ve şurasını şuraya takıyorum. Şöyle görün. Gördüğünüz gibi buraya taktım. Yapıştırdım bu bantla. Ve daha sonra buraları da böyle yapalım. Daha uzatabilirsiniz. Ben uzatmayacağım. Bu arada siz buraya ne istiyorsanız onu takın. Artık yani arkadaşlar dinamo da bu arada en son göstereceğim onu, dinamaya ne olduğunu. Bilmeyenleriniz olabilir. Gördüğünüz gibi şimdi bantladık ama bu bant arkadaşlar onun için hemen beyaz bantımı ve arkadaşlar şöyle ucunu buldum. Açıyorum. Mesela nereye koyalım? Bir tane şuraya koyalım şöyle. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben şuraya ses bombası koyuyorum. Onu da bantlamıştım. Yani ikisini tutuyordu. Bir tane daha video çekmiştim ama o şerit led değildi.
Dediğim gibi onu da açıklamaya koyarım. O ledi de çıkardım buradan. Kardeşime taktım. Ben de kendime bunu taktım. Bu arada o daha çok aydınlatıyordu bundan. O 5 voltluktu. Bu 12 voltluk. Ve bir tane de şuraya yapacağım. Bu neymiş? Bunu önceden yapmışım sanırım. Bunu geri yapalım en iyisi ya. Burası da siyah, çirkin durmaz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen taktım. Bir tane de yapsak mı? Bence yeter. Zaten buralar çift taraflı bant tutar. Arkadaşlar eğer sizin çift taraflı bantınız yoksa silikonla yapabilirsiniz ya da bantla hemen tutturabilirsiniz. Veya arkadaşlar şöyle göstereyim boyutunda. Gördüğünüz gibi. Veya bantla, silikonla gibi şeylerle de yapabilirsiniz. Çift taraflı bantlarla. Böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu bu dinamo. Şöyle göstereyim. Bunu bisikletin tekerine takıyorlar ama benim elimdeki başka bir dinamo. Bunu çevirince elektrik üretiyor. Bir tane de bu var arkadaşlar. Bu da ondan daha böyle büyük. Bu da 250 volta kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi kablolarını buna takacağım. Hemen takalım. Bu hangisi? Bu artı. Şöyle bir deneyelim olmasa. Bu arada arkadaşlar bunu döndürürken buralara falan dikkat edin. Elinizi çarpıyor. Ben yanlışlıkla denedim. Yani çevirirken yanlışlıkla elim geldi oraya. Ve çarptı. Ve çeviriyorum şimdi. Gördüğünüz gibi yanmadı. Ters çevirmişim. Ters bağladıktan sonra geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ters taraflı bağladım. Şimdi çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar şu anda sola çeviriyorum. Şimdi sağa çeviriyorum. Gördüğünüz gibi yakıyor hepsini de. Bunlar arkadaşlar normal bizim evimizdeki lambaları da yakar. Hatta 4 tanesini falan, bunların şeyine de bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha 250 voltluktu veya başka üstünde çıkabiliyordu. Bunu tam bilmiyorum arkadaşlar ama bu 12 voltluk diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu göstereyim size. Yeşil eksiydi. Lehimlediğime göre. Hangisi? Evet, yeşil eksiymiş. Kırmızı da artı arkadaşlar. Rüzgar çıktı. Ses geliyor olabilir. Özür dilerim. Onun için. Gördüğünüz gibi burada eksi veya artı eksi görünüyordur. Kamerada görünmüyordur ama burada eksi var arkadaşlar. Çeviriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gücü anca buna yetiyor. Daha da hızlı olabilir arkadaşlar. Yani hızlandıkça güçlenebilir. Bu arkadaşlar şu anda sağa doğru çeviriyorum. Şimdi de sola doğru çeviriyorum. Gördüğünüz gibi sol yakmıyor, sağı yakıyor. Ben bunları takmanız, sizde varsa bunları takmanızı böyle nasıl diyeyim, bunları taksanız daha iyi olur. Öneririm yani. Çünkü 9 volt pil takarsanız arkadaşlar birkaç saatte hemen azalmaya başlayacaktır, bitmeye başlayacaktır. Akü takarsanız, benim köydeki bisikletimde akü vardı. Ağırlık oluyor arkadaşlar. Ama o da dediğim, ama o uzun süre yanıyor. Ama düşüyor falan arkadaşlar. Düştüğünde kırıla falan biliyor. Ben çok korkuyordum ondayken. Yani şöyle diyeyim. Giderken frene bile basıp çekiyordum, basıp çekiyordum. Düşerse eğer patlayabilir. Onun için dinamoları tavsiye ederim. Hem ayrıca bunlar elektrik ama hani elektrik yakmıyor. Ayrıca bir de doldurmanıza gerek olmuyor. Bunu eğer takmak istersem videosunu da yaparım. Böyle videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada aşağıdan şöyle şu mu diyeyim, şu butona basarak kanalıma abone olabilir. Şuraya da basarak like atabilirsiniz aşağıdan. Ve yorum bırakmayı da sakın unutmayın. İstediğiniz başka bir şey varsa söyleyin. Bay bay arkadaşlar.